Öncelikle merhaba. <clears throat> Bugün bir de ayrıyetten e, motor ışığı, yani motor e, sensör lambasının nereden yandığı, ne iş yaptığı. Şuradan göstereyim. Arkadaşlar bunun e, ne iş ne iş yaptığını veya ne olduğunu bilmeyen, işte bu lamba yanıyor ama bu acaba ne nedir? Bu motor işaretidir araçta. Şöyle biraz daha yakından çekeyim. Her araçta bulunur. Yani motorda veya motor sensörleri yolunda gitmeyen bir şey hissettiğinde <clears throat> kesinlikle motor lambasını yakıyor. Hani bu e, aracınız zarar görmesin diye sizi daha önceden bilgilendirmek adına ve sensörler işte pistonlarda, <clears throat> yakıt sisteminde herhangi bir arıza olduğunda sizi uyarıyor. Genellikle L P G'li araçlarda da yanar bir şekilde biçimde dolaşıyorlar. E, bu çok sakat bir durum aslında. Yani genellikle lambda sensörleri, e, oksijen sensörleri veriyor bu arızayı. Kesinlikle araçta hiçbir şekilde bunun yanmaması gerekiyor. Siz aracı çalıştırdıktan sonra. Eğer e, şey yapıyorsa, lamba yanıyorsa, yani o an araç beyni kesinlikle bir arıza kaydetmiştir. Bir sıkıntısı olduğundan bahsediyordur. İşte subap takımlarında, pistonlarda, onun e, motor yağının, motor yağı işareti farklı fakat e, motor yağında ani basınç değerlerinde değişiklikler vesaire. Yani kısacası motoru ilgilendiren, motor haricinde demiyorum, motoru ilgilendiren kısım bu. Motor haricinde araçta diğer, yine motor da dahil olmak üzere diğer önemsiz arızalarda, hani biraz daha bir tık daha düşüğü arızalarda şey yanacak olan ikinci lambanız bu. Üzerinde anahtar işareti, yani servis, beni servise götür, servise çek, en yakın zamanda servise gitmek gerekiyor diye. Bu yağ değişimi, bazen yağ değişimlerinde e, servislerin yağ değişimi yapıldı. Hani hata kodunu şey yapması lazım, silmesi gerekiyor. Bazen silmediğinizde de şurada gösterdiğim yanabilir. <clears throat> Bunun haricinde yani motor lambası yandığında araçta devirde mu- muhtemel kesinlikle bir e, devir düşmesi kesinlikle yaşanır. Yani yaşanmalı da zaten. Motor kendini korumaya alıyor. Yani siz ne kadar bassanız da örneğin basıyorsunuz fakat işte araç iki bin deviri geçmiyor. Veya işte dört bin beş bin devirlere çıkartıyorsunuz, artık eskisi gibi çıkartamıyorsunuz. Ya bu yakıt filtresi olabilir. Yani bir birçok problem, problemle problemle karşılaşabilirsiniz. Bunu da zaten hata kodlarına bakarak servise bunu çözmeye çalışıyorlar. Dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.